İkizköy'üne geldik. Biliyorsunuz burada ciddi bir mücadele sürüyor. Ormanlarını korumaya çalışıyor. İkizköylüler buranın maden ocağına, kömür ocağına dönüşmesini engellemek için. Bu arada bu mücadelenin başını çekenlerden bir arkadaşla görüşelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce tanıtır mısınız kendinizi?
İsmim Aytaç Yakar.
Çok güzel. Biraz bilgi verir misiniz bize mücadele hakkında?
Evet, veririm. İkizköy'de duruyorum, oturuyorum. İkizköy Işıkderesi'nden kalktım, Ovakoğlu'na yerleştim. Ova'ya yerleştim. Ova'ya da istimlak gitmek istediler. Alacak oldular elimizden. 6 ay sonra ihtarname geldi. Oradan da kalkmamızı istediler. Biz kalkmayacağız. Biz yerimizi vermek istemiyoruz. Bir kere yandım, bir kere daha yanmak istemiyorum. Bizim sesimizi duysun tüm Türkiye. Biz mücadelemize devam ediyoruz.
Peki
Biz bir ağaç, bir yeşillik, bir iklim yaratan biri değiliz. Allah'ın bize bu çamlarımızı, bu doğamızı vermiş. Biz doğamızı kaybetmek istemiyoruz. Asla ve asla vermek istemiyoruz. Dün saat 6'da bura orman katliamı için çamlarımızı kesmeye geldiler. Biz mücadele ettik. Sağ olsun, Allah razı olsun, tüm Türkiye bizden oldu. Allah binlerce Allah razı olsun. Sesimizi duyan, emme Feste, emme işi de, Sirangam'da, emme işi de edenler, herkes bizim yanımızda oldu. Allah binlerce Allah razı olsun. Biz doğamızı, yaşam alanımızı, biz çamımızı vermek istemiyoruz asla. Biz
nereden destek alıyorsunuz? Nerelerden gelen insanlar var?
ya çevrecilerimiz sağ olsun, milletvekillerimiz sağ olsun, ya gazetecilerimiz sağ olsun. Ya dedim ya, bize tüm sesimizi duyan tüm vatandaşlarımız, burasında vicdanı olan, bak şurasında vicdanı olan tüm arkadaşlarımız, tüm sevenlerimiz yanımızda oldu. Allah binlerce razı olsun. Ama burasında sevgisi olmayan, burası sevgi olmadan orman katliamı yapanlar geldi dün 30 tane çamımızı kıydı.
Sağ ol. Sen de sağ ol. Aa,
Yetişemedik. Ben duydum sesini ama tabii çıkın sıra kadar canavarlar kıydı. Bu işi de ormanımızda tavşanımız var, yılanımız var, akrebemiz var, oradan kocabağımız var. Ya şu doğada kuşumuz var, kurdumuz var, her şeyimiz var. Bu doğa niye yok oluyor? Diyor ki bize Sayın Cumhurbaşkanımız şunu söyledi. 1000 ağaç dikin, bir nefes alın dedi. Biz 1000 ağacı bize Rabbim dikti. Bizim o bir işimizi diken ağacımızı vermek istemiyoruz. Bu katliam niye? Bize onu konuştu.
çok haklısınız. Bundan sonra ne yapılabilir? Ne yapacağız?
Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra direneceğiz. Asla ve asla vermiyoruz yerimizi. Asla vermiyoruz.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, görüyorsunuz ufak bir topluluk. İkiz köylüler. Ayrıca değişik insanlar da var. Milletvekilinden söz etti. Burada Filiz, HDP milletvekili Filiz arkadaşımız var. Sayın Milletvekilim, Bodrum Gazete'ye 2 dakika bir şey söylemek ister misiniz bugünün anlamı ve mücadeleyle ilgili olarak?
Tabii İkizköy'de, Akbelen'de 2 yıldır süren bir mücadele var ve devam eden bir dava var. Ben de mecliste bununla ilgili önerge vermiştim. Kendim de aslında bu topraklarda büyüdüm. Ve az önce de söyledim, özellikle kadın arkadaşlarla konuşurken. Yani bir ağacın kesilmesi benim de elimin kolumun kesilmesi gibi bir duygu veriyor. O yüzden buraya gelmek zorunda hissettim kendimi. HDP ve HDK meclisiyle beraber buradayız. Eğer bir lokma hukuka, hakka saygıları varsa bu davanın sonucunun beklenmesi lazım. Ama bunun dışında insana, canlıya, ağaca, hayvana, burada yaşayan yüzlerce, binlerce hayvan da var. Saygıları varsa gerçekten buradan ve bütün doğadan, Türkiye'nin her yerinde, cennet gibi olan her yerdeki doğadan ellerini çekmeleri lazım. Bunun alternatif çözümleri var. Burada hastalıklar doğuyor aynı zamanda. Yatağan burnumuzun dibinde. Bu termik santrallerin yarattığı kanser hastalıklarını hepimiz biliyoruz. Bu doğaya yazık. Yani bir lokma olsun gelip şurada şu Ağustos cırcır böceklerinin sesini dinleyen insan bunu yapmaz.
Milletvekili, ne yapabiliriz bundan sonra bu mücadeleyi kazanmak için?
Valla burada herkes aslında buradaki köylüler zaten kendi topraklarına, kendi doğalarına sahip çıkıyorlar. Dayanışma içinde olması lazım. Partiler üstü bir durum bu. Herkesin bu dayanışmayı göstermesi lazım. Kadın arkadaşlardan birisi dedi ki parayı soluyabilir misiniz? Havayı soluyabilirsiniz ama parayı soluyamazsınız dedi. Ben herkes bunun üstüne biraz düşünsün derim.
Peki, çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Nerede? Bir arkadaşla daha görüşelim 2 dakika. Esra kardeşim.
Merhaba.
Kapağı alıyor.
Merhabalar.
Sen konuş.
Size de sorayım nasıl geçiyor mücadele diye.
Mücadelemiz şu anda iyi gidiyor. Desteğimiz çok büyük. Bize gücümüze güç katıyor. Dün üzücü ve şeyi bir günün ardından yeni bir güne yeni bir umutla uyandık bugün.
Nasıl bir hata yaptık dün de gelip kestiler?
Nasıl bir hata yaptık? Bizi her gün her gün şu gün gelinecek, bugün gelinecek deyip tarih duyduk ya biz, ortaya öyle bir tarih attılar ya, bugün yarın bugün yarın derken biz dedik bizi şaşırtıyorlar, bizimle dalga geçiyorlar. Bir gün